Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kuzenime kahvaltıya gidiyoruz anneannemle beraber. Can da bize eşlik edecek. Ee, sever o Gürpınar taraflarını. Sizlere de bugünü güzel bir şekilde vloglamak istedim. Günümüzü beraber başlatalım istedim. Başlasın o zaman. Bulduk sonunda ya.
Ne?
Bulduk sonunda taksi.
İstanbul basıyor.
Evet, biz geldik. Hava bugün gerçekten çok güzel, sımsıcak. E, şöyle de hatta açayım balkondan göstereyim. Burası Gürpınar arkadaşlar ve manzarası da harika. Şimdi hemen kahvaltı sofrasına geçelim. Ay, acıktım resmen yani. Öncelikle kuymak var. Dibi bir güzel tutmuş ve harika kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki yani buram buram. Anneannem sofrada yerini aldı. Bir de güzel menemenimiz var sofrada. Bu da siron arkadaşlar. Ziron diyen de var. E, Giresun Ordu'da farklı telaffuz ediliyor. Bol yağlı. Ben baharat kullanmama taraftarıyım ama yine de çok lezzetli olmuştu. Ve şimdi kolları sıyırıp haydi kahvaltı yapalım.
Kahvaltı hazırlıyordum. Hakkı'nın önüne kahvaltıyı verdim. Çıktım. Öyle. Vallahi oraya nasıl geleceğiz? Yürüme geliniyor mu? He.
Ben biliyorum yürüme gitmeyi.
Yok, ben biliyorum oraya. Çok mu uzak demek istiyorum sana.
Acı yediğimiz eritir.
Tamam. Beğendim. İki tane açık vardı. Dedim ki ona ben beş altı yaşındaki kızlara dedim öreceğim torunlarıma dedim. Yetişe git verdi. Kadın da bir tane açılmamış paket verdi. Aldım gittim. Ama o içi açılmış iki tane e, yumağı ördüm yeşil. O iki tane ördüğümden de bir tane arka iki tane önleri ördüm diktim. Dedim ki artık parça ip, parça ip kalmasın dedim.
Kollar.
Kolları bitir yumaktan başlayayım. Kolları da bitirdim, diktim. Yakaları da ördüm. İyi ki yakaları da yakadaki renkten örmüşüm. Masaya bir serdim. Kız bu kollar yakadan bir ton farklı. Şey dedim ki e, ipliği satan adama bak senin hanımın bana ne yaptı dedim. Dedi ki ne yapmış? Bak böyle böyle dedim. Anlattım ona. Yapmaz benim hanımım diye. Yaptı diyeyim yapmaz diye. İşte yaptı dedim.
<laughs>
Aa şey ona gülüyormuş.
Tuğçe.
<laughs> Tuğçe.
Tuğçe anneannem için izliyor zaten benim kanalı. Her sabah izler sağ olsun.
Hadi.
<laughs>
Ay ay ay.
Ben görmedim onu ya. Ne zaman attın onu?
Ya şimdi olay tatlıya bağlanmasaydı o videoyu paylaşmayacaktım. Dur bakayım dedim. Şu olay tatlıya bağlanırsa paylaşırım. Çok da güzel tatlıya bağlandı. <laughs>
Ben dedim ki her yerde ben varım Hatice'nin. Şeye gidiyorum.
Hatice'nin anneannesi.
Ya Hatice. <laughs>
Hatice'nin ölen anneannesi diyorlar bir de.
Şeye gittik bizim gelinlere gittik. Elif telefon e, resmimi çekiyor. Diyor ki Hatice'nin diyor öğren bayan anneannesi Vardı, bize vardı, bize.
Ben ne
Arkadaşlar biz şimdi kuzenlerimle beraber e, Antep'te ciğercisine geldik. Bahçeşehir'de Beylikdüzü, Avcılar, Bahçeşehir tarafları, Esenyurt bu taraflar e, Trendyol'dan, Trendyol yemekten, Getir yemekten siparişlerini oluşturabilir ve yemek sepetinden. Ben linki aşağıya bırakacağım. E, eti gerçekten güvenilir ve lezzetli bir yer. Bir de paket serviste özel bir çanta kullanıyorlar. Onu da sizlere göstereceğim. Sımsıcak geliyor. Bizler için çok iyi bir avantaj. Arkadaşlar Sevda abla da kahvaltı yaptıktan birkaç gün sonra e, dün akşam artan yağ fiyatları. Biz gerçi yağ almaya gelmedik. Bizim evimizde sebze meyve hiç yoktu. Ama şu fiyat karşılaştırması yapalım dedik. Şu an Türkiye Tarım Kooperatif Market'in önündeyiz. Buradaki yağların fiyatına bakacağız. BİM'dekine bakacağız ama biz fileden alışveriş yapacağız. Sizleri de yanımızda bu süreçte götürmek istedik. Güzel beslenip karayemiş yiyoruz. Şimdi hadi bakalım. Şöyle Türkiye Tarım Kooperatif Market. Buyurun önden. Hiç bakmayın, o fileden alacağız ya.
Ne?
Manav reyonuna hiç bakma, fileden alacağız, oranın daha güzel. Evet, ayçiçek yağı yok. Hepsi zeytinyağı bunların arkadaşlar. Fındık yağı var. Ama ayçiçek yağı yok.
Neden acaba?
Tükenmiş.
Tükenmiş.
Ayçiçek yağı tükenmiş. Neyse gidelim. Mısır yağı varmış. Onun kilosu kaçmış?
otuz altı lira.
Litresi otuz altı T L'ymiş.
Bir litre otuz altı liraysa beş litresi yani iki yüz küsur lira geliyor.
Yani. Aynen. Bir sorsana mısır şey ayçiçek yağı yok mu diye.
Burası bir yere atacağım.
Hı?
Yani bu bölgede burası
Burası mıydı? Buradaymış normalde ama yok, tükenmiş.
tükenmiş olacağı
Tüken yani inşallah depolarda değildir de tükenmiştir.
Arkadaşlar burada da BİM'e girdik. BİM'de de yağ kalmamış. Ayçiçek yağı şöyle var.
elli beş lira.
bir litresi otuz T L.
yirmi yedi buçuk lira.
Ayçiçek yağı Sole.
Hem bir litresi
iki litre elli beş. Sen ona bakıyorum. Burada da kalmamış. <laughs> Maalesef.
Baksana. Bak bunlar hep yazıyor zaten. Her şey beş litre.
Hmm, hepsi bitmiş. Ee, insanlar şöyle unlar alıyorlar. Bir de yani on kiloluk falan, yirmi kiloluk şeker, un, tuz.
Baksana sana.
Bundan alıyorlardı yani.
Efsane onlar.
<laughs> Şu fiyat karşılaştırması yapacağım.
Bak sen on kilo seksen iki lira.
Tiryaki çay kırk iki buçuk lira.
Ben beş kilosunu almıştım.
Bunun fileden fiyatına bakacağım. Merak ettim. Bir de Lipton'unkine bakacağım. Hadi gel gidelim. Hı?
Peki.
Bim çok sakin yalnız. <laughs> Gidiyoruz.
Oradan çıkmıyor yani.
Evet, haklısın.
Harbiden yağmur gelmiş.
Anneannemle dedemler falan diyorlar. Eskiden yağ kuyrukları olurdu. <laughs> Ekmek kuyrukları. Ee, eskiye döndük, yaşıyoruz. Ben geçen gün şey dedim anneanneme.
Ne daha beter atsan eskiden yağ kuyruğu vardı.
Eskiden yokmuş.
Şimdi
Yokmuş da alamıyormuş millet. Şimdi var, alamıyor millet pahalılıktan, hani öyle bir şey. Gerçi stokçular var. E dediğim gibi biz yağ almaya çıkmadık. Evde yeni açtığımız bir beş litrelik tenekemiz vardı. Bir de Can e, iki ay önce zeytinyağı falan almıştı. Yani bir tenekede zeytinyağımız var. E, şöyle
Bunlar bakayım.
bak bakalım. Can martıyı çok seviyor bu arada.
Sen de ama telefonum. Telefonum sende.
Ha tamam. Şöyle ki arkadaşlar, insanlar korkuyorlar. E, aslında korkmakta haklılar, haksız değiller, haklı değiller demiyorum. Erdem Özveren'i takip ediyorum. Yazmış ki e, pandeminin başında sarımsağın kilosu yüz T L'ydi. Şimdi on beş T L, kimse almıyor. Şeye getirmeyin, hani paniğe getirmeyin insanları diye. E, insanlar paniğe gelmekte aslında haklı, haksız değil. Ama e, çok böyle stokçuluk da yapma taraftarı değiliz. E, şimdi fileye gidelim. Market arabası alalım mı? Düş düt düt. <laughs> Al al hayatım. Kandili, kandil simitin kandillerde almayın, daha uygun oluyor kızlar. Değil mi? <laughs> Evet, portakal alalım.
Şaka gibi ya.
Muz almayalım hayatım. Pahalı, gel portakal alalım. Portakal artık son portakallarımızı yiyoruz yani. Mandalina zaten no no no. Bu neymiş? Armut Ankara. Bak heyecanlandım.
File var sadece.
Hı?
Sadece file var.
Bak burada finike var.
Aa. Karnabahar tartılıyor değil mi? sekiz liraya şuncacık şey. Hatta dokuz lira. Brüksel adet galiba. Adet. Filenin böyle dondurucularında çok güzel alternatifler var. Ispanaklı kiş var mesela. Ee, böyle tırnak pidesi var, simiti var dondurucuda. Burada farklı çeşit mantıları var. Şurada hingel var mesela. Ee, ve çorbalar var bakın. Harika çeşitleri var buranın. Şöyle fırın reyonu da var. Ve burada misafirleriniz için kullanabileceğiniz börek reyonu da mevcut. Böyle dondurulmuş ikramlık reyonu. Şimdi konserve bölümünden bayağı ürünler aldık. Burada da yağlar bitmiş.
Okey ne kadarmış? üç litresi yüz lira.
Hmm.
Beş tane markete gittim.
Evet ya, kalmamış maalesef.
üç litresi yüz lira, e, litresi otuz.
Ee, ücret yazmıyor burada da.
Yo yazıyor doksan dört doksan.
Kaç litre?
üç litresi doksan dört doksan yani litresi otuz bir lira falan yani.
doksan dört, doksan beş T L. Hmm.
bir litre otuz bir lira. O da Turna marka.
Burada bir yağ da otuz altı T L bir litresi. Bir yağ da güvenilir yani, bilemedim.
Yudum kırk lira diyor.
Haras yirmi, otuz lira.
otuz lira.
Yani. Alacak mı?
beş litresi yüz elli liraya denk geliyor. Arası.
Ha, yani
Uyguna geliyor.
bir iki tane al istersen. Evde teneke duruyor çünkü. <laughs> Yani hep durmayacak. <laughs> Bu yudumun, ha, bu kırk liraymış. Bu otuz altı liraymış. Bu otuz liraymış. Şöyle zeytinyağlı çizi balık kraker, bayılırım. Şöyle çubuk kraker aldım. Ben onu çok tüketiyorum. Bambu. Bununla canla kavga ederiz bunun yüzünden. İki tane daha al, bir tane daha aldım. Bir ona bir bana olsun. O da çok severmiş. Böyle tuzlu şeyleri biz birazcık daha fazla seviyoruz galiba. Evet Can Bey, hadi gidelim. Şimdi size şu çay kuru göstereceğim. kırk iki yirmi beş. E, filede BİM'den daha uygun. Lipton'unkisi de kırk doksan beş. Ee, o şeyde BİM'de kırk bir buçuktu. Yani genel olarak baktığımızda file market BİM'den daha uygun. yirmi beş kuruş, elli kuruş daha uygun fiyatı var. Böyle.
Çay alalım mı? Alalım.
Bim'den alalım mı bunu da?
Şimdi şöyle fileden geldik. Poşetleri bıraktık. Ve dur ışığı da kapatalım.
Elektriğe de zam geldi.
<laughs> Mutsuz. Şimdi tekrardan BİM'e gideceğiz. Can BİM'in dost yoğurdunu çok seviyor. Bir de lavaş alacaktık. Ee, filede biz istediğimiz gibi bulamadık. Oradan bakacağız. Nasıl burnum kızarmış ya. Ya az önce Can'la şunu konuşuyoruz. Biz iki kişiyiz. Yani iki tane, üç tane çocuğu olan insanlar var. Allah yardımcımız olsun.
Hesabın içinden çıkamadım ben ya.
Evet, yani ülkemizi şu ekonomik krizden kurtarsın. Ee, çok kötü değil mi? Yani iki sene önce ülkemiz bir hastalıkla mücadele etti. Şimdi bir ekonomik kriz var. Aynı zamanda bir savaş var. Yani e, inşallah güzel günler görelim. Dua edelim. Müminin silahı duadır. Şimdi BİM'e geçiyoruz.
Ne yapıyorsun diyeceksin, ateş ediyorum diyeceğim. Mümin silahı da
Hadi aç bakayım kapıyı.
Allahu Ekber.
<laughs> Savaş. Şimdi değil hayatım. Zamanlaman yanlış. Ay. Heh, hemen şuradan.
Ne Ne anladın?
Ay, buradan değil. Lavaş lavaş.
Limon var herhalde.
Aha o da mı bitmiş ha şurada.
Ha?
Efendim?
Limon var mı?
Limon var hayatım. Kaç taneymiş bu?
bir doksan iki yüz gramda ben şey aldım. Üç tanesi. dokuz doksan. Kaç lira bu?
Aa, bilmem ki.
Y doksan beş dakika. Ha, bazlamaymış o. Yufka ekmeği.
Çiğ köfte dürüm. Aha lavaş burada.
on doksan. Bu elimdeki.
Şu. Kaç tane bak?
E bu da on doksan. Bunu yapmayalım mı?
on iki tane.
Buna mı yapalım?
Şimdi buradan da biraz makarna, yoğurt, bir de peynir alacağız. Can her şeyin bu arada son kullanma tarihini kontrol ediyor.
Bak. Önlere e, sıfır sıfır bak ne diyor? Önlere koydu önündekinde. Tarihine bak şimdi bak bir şey göstereceğim.
Hı.
Çok net. Nerede o tarih? Bak. Son kullanma tarihi sıfır dokuz sıfır beşti değil mi?
Tamam.
Bu burada. Bak bunu şuradan aldım.
Tamam.
Son kullanma tarihi yirmi sekiz sıfır altı. Arkalarda.
Aferin. Haydi. Tamamsa kasaya gidelim ha.
Başka ne dedik?
Başka bir şey yok. Gidelim.
İşte kova falan alıyor. Bakayım ne kadar bu?
Şimdi marketten geldik. Burası sekiz yüz T L tuttu. İşte fırın kağıdı var, ketçap, mayonez var. Bir iki abur cubur vardı, size gösterdik. Çay falan var. Böyle yani. Şöyle göstereyim. Bu arada Brüksel lahanası aldım. Hayatımda ilk defa yiyeceğim ve deneyeceğim, biliyor musunuz kızlar? Can güzel oluyor dedi. Ha bu arada Efsane'nin böyle on kiloluk unu vardı. Baktık beş kiloluk da arasında gerçekten fiyat farkı çok oynuyor. Biz dedik ki on kiloluk alalım. Un zaten yoktu evde. Birazcık da sebzelerimiz var burada. Ee, böyle. Şimdi Can'la beraber tavuk dürüm yapacağız. Şöyle tavuk dürüm yaptım akşama hızlı bir şekilde.
Hayatım artık savaş görmek istemiyorum ya. Gerçekten maalesef ki durum vahim ama içimiz kararıyor. Bir de ben bu Knorr'un bardak çorba domates çıtır ekmekli domates çorbasına bayılıyorum. Ondan yaptık. Afiyetle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.